Niye arkadaşlar, bir gün gördüğünüz gibi adını bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Ama az önce ağzı açık kaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben salatalık yiyorum. Bu arada babam film izliyor, yani ses gelebilir.
Destek gitmiyor mu?
Buraya koyacağım.
2 dakika içinde oradalar.
Yakınlarda bir patlama olmuş. Bombalı bir araç patlamış.
Kaç kişi oldukları belli mi?
Olay yerine bakan kamera yok mu? Bulun şunu. Arıyorum. Haber olursa buldum burası.
Polis bilmiyor mu tatlım?
Peki Akif Başkan'ın haberi var mı? Nerede kaldı bu destek? Varmadılar mı hala? Yoldalar.
Arkadaşlar buraya koyacağım. Ama ilk önce keserim. Arkadaşlar şimdi anladım. Buraya girmemem lazım. Da ya benim etim nerede? Arkadaşlar oraya girmemem lazım. Bu arada arkadaşlar demiyorum ben size. Arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar demem lazım. Yola sıkarsam düşürüyor. Neyse arkadaşlar böyle yemek zorunda. Arkadaşlar yağ nereye gitti? Yağ ezilmiş herhalde ben görmeden.
Abi tam gidiyordum. Adamların geldiğini görünce geri döndüm.
Arkadaşlar birazcık tuz. Birazcık da arkadaşlar fazla oldu. Bakalım beğenecek mi? Arkadaşlar beğenmedi.
Abi iyi misin?
Yok kadar ketçap döktük, sen şimdi beğenmiyor mu? Ben çok ketçapı beğeniyorum arkadaşlar.
Seni bir hastaneye götürelim. Yok, hastane olmaz abi. Polis falan. Ortalık karışır şimdi. Doğru söylüyorsun. Ama çok kan kaybediyorsun sen. Bir müdahaleye ihtiyacın var, hadi.
Wow!
Sis bombası!
Arkadaşlar şimdi buraya gidiyoruz.
Sis bombası atıyorlar.
Nazlı hiçbir şey gözükmüyor. Başka bir açı bul. Yok, hepsi böyle. Hala bir şey görünmüyor. Nazlı bir şey yap. Nerede bu adamlar?
Arkadaşlar güvenli bölgeye lütfen. Güvenli bölgeye. Lütfen.
Arkadaşlar şimdi çilekten meyve suyu yapacağım. Yetmez dedim, o yüzden 3 tane aldım. Arkadaşlar bu arada bayıltma iksiri yapabiliyorum. Yani ay, size de gösterebilirim.
İnanamıyorum. Yoklar. Ne demek yoklar Nazlı? Ne demek yoklar? Az önce buradalardı.
Senin karpuzların nerede?
Bulun şu adamları.
Ya karpuzların bitmiş.
Diğer kameralara geç.
Hayır yoklar. Burada da yoklar. Bakıyorum hepsine ama yoklar.
Bilmiyorum.
Bulun şu adamları. Hemen öbür kameralara
Onu çıkarmayacaktım.
Emredersiniz başkanım. Ne oluyor orada? Ne oldu? Birini kaçırdılar. Silahlı adamlar vardı. Nasıl?
Dilini yalama.
Her yer duman oldu. Yok oldu adamlar. Kardeşim ne diyorsun sen?
Arkadaşlar bakar mısınız ne yapıyor?
Emniyetle bağlantıya geç. Bütün yolları gerekirse hava desteği isteyin.
<laughs>
Nazlı görüntüleri başa al. Hayır etrafa bakıyorum. Civarda uzaklaşan bir araç falan da yok.
Çok tuhaf. Nereye kaçmış olabilirler?
Her yeri kapasınlar. Burada bir yerdedirler. Takviye destek istediniz mi?
Çoktan istedik başkanım.
Nereye kayboldu bunlar? Başkanım, maalesef makinisti kaçırdılar. Adamlar yoklar.
Bunu içme. Ay bak sallatıyorum senin için.
Bulacağız. Her ne pahasına olursa olsun bulacağız.
Dayan koçum. Dayan aslanım, az kaldı.
Bir dakika ben et getiriyorum.
Ah be oğlum be. Niye atarsın kendini kurşun üstüne?
Etsiz olmaz da.
Abi.
Bak çiğ çiğ yemiyor arkadaşlar.
Boşta sıkılan kurşunda bizim de payımız vardı.
O ikisi girmiş.
Oğlum ya. Ben seni hak edecek ne yaptım lan? Senin gibi delikanlı bir adamı uzun zamandır görmedim ben şu alemde ha.
Piş.
Arkadaşlar.
Var mı böyle arayabileceğimiz eşin, dostun, akraban? Var be.
Hüf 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 hüf.
Var gitti. Korkut arkamda.
Sıcaklığı geçsin diye yaptım.
Ben varım oğlum lan, ben varım.
Beğendi. Ya ben yedirmeyecektim ki, birazcık sos falan koyacak.
Sana gelen bana gelir. Yaşa be.
Bu arada arkadaşlar çok tuz koymayayım, yoksa sevmiyor.
Alo Güliz. Bizim doktor Necmi'yi hemen eve getirin.
Çok ketçap da koymayayım.
Biz yoldayız.
Ya çok ketçap oldu.
Ya bir seferde bir şey sormadan yapın dediğimi ya.
Sevmeyecek. Ya yanlışlıkla çok ketçap koyuyor.
Of. Kardeşim. Korkut. Canım kardeşim. Sakın öyle hemen öleyim falan deme ha. Seninle daha yapacak çok işimiz var. Korkut. Hadi oğlum ya, yürü.
Ya içmiyor.
Uzay. Uzay, nerede bu adamlar? Nerede bu adamlar?
Buldum. Şurası, yaklaştır.
Ekrana yansıt.
Arkadaşlar bunu içiremedim ben.
Kanalizasyondan kaçmışlar.
Ya arkadaşlar bugün oyuna bir şeyler oluyor. Oha. Arkadaşlar yüzü böyle kaldı. Neyse ben şimdi gidiyorum, bakarım yüzü ne olacak.
Geldik kardeşim
Ne oldu, ölmüş mü?
Vereceğiz seni. Saçma sapan konuşma. Doktor nerede?
O.
Hadi oğlum kurtaracağız seni.
Ya bitmesin. Bir tane gidiyor.
Gel bakalım. Yavaş. Hah Necmi Bey. Gelin kardeşim. Çık çık.
Arkadaşlar et bayağı fena pişmiş.
Müdahale etmeniz lazım. Mermi hala içeride. Doktor yap bir şeyler. Bu adam mert adam. Bu adama kurşun işlemez.
Çok oldu. Ben sana ketçap dökmeyelim.
Ne olduğunu artık anlatamayacak mısın?
Tamam.
Olan ortada işte.
Arkadaşlar salatalım bitti.
Başkasının dükkana pusu attılar. Neredeyse delik deşik oluyordum. Korkut kurtardı beni.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun amca? Kim cesaret edebilir böyle bir şeye? Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Sen merak etme. Kimin yaptığını bulup senin ayaklarının önüne atmazsam bana da Sedat demesinler.
Ne diyorsunuz siz hala ya? Görmüyor musunuz?
Bir.
Benim namım suya mı yazılıp da silecekler?
Oha karpuzu büyük yedi.
Yazıyı yazan Allah. Allah desen olur.
Bak sana poy kadar getireceğim.
Neyse şimdi böyle konuşmanın zamanı değil. Korkut bir iyileşsin bakarız çaresine.
Bak sevinmedi, poy kadar getir.
Çıkardım mermi.
Arkadaşlar az açık kaldı kaldı.
İyi, bir sıkıntı yok. Kardeşim yaşayacak. Hayati tehlikesi yok. İlk 24 saat çok büyük.
Arkadaşlar ben tutuyordum.
Dinlenmesi lazım.
Az yedirdi.
İyice kendine gelsin, hadi gidebilirsin. Ben şimdi yarayı dikeceğim. Sağ ol doktor, eline sağlık.
Kardeşim benim. Dosta sıkılan
Arkadaşlar bu iş olmayacak.
bizim de payımız vardır. Ama bizim kurşunumuz bitmez be kardeş. Şşş. Dinlen sen.
Ya ben vermedim. O kendisi yemeye başarıyor arkadaşlar.
Bana da
Bak sizin yanınıza geldim. <laughs>
Rahat ol kardeşim.
Oraya getireceğime buraya getirdim. Yani buraya getireceğime buraya getirdim.
Duydun mu? Bıraktığın araçta patlayıcı varmış. Polis o adamı kaçırdılar.
Dolaptaki her şeyi getireceğim bakalım. Dur bir dakika. Dolaptaki her şeyi getireceğim bakalım ne oluyor.
Oh. Oh.
Arkadaşlar beni oyundan attı. Yomba. Soğan. Sana içecek suyu yapacağım. Bu arada arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim bu ne? Arkadaşlar çok iğrenç bu adam. Diğerleri de yapıyor. Ben biliyorum çünkü bu oyunu. Böyle bir hiç video çekmemiştim. Ama ben bu videoyu benim hiç kanalım yoktu. Daha yeni attım yani kanalım. O yüzden kanalım da sadece de iki tane video var. O yüzden neyse. O yüzden yani video çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben hastayım. Arkadaşlar hastayım dedim.